İşletmelerin rekabetçi kalmak ve sürekli olarak gelişmek için iş süreçlerini yeniden yapılandırmaları gerekebilir. Bu bağlamda, iş süreç yeniden mühendisliği, İSYM kavramı ön plana çıkar. İşte bu videoda, iş süreç yeniden mühendisliğinin ne olduğunu, işletmelerin neden bu yaklaşımı tercih ettiğini ve nasıl uygulandığını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. 1. İş süreç yeniden mühendisliği, İSYM nedir? İş süreç yeniden mühendisliği, işletmelerin mevcut iş süreçlerini radikal bir şekilde gözden geçirerek, onları temelden yeniden yapılandırmalarını ifade eder. Süreçlerin daha verimli, etkili ve müşteri odaklı hale getirilmesini sağlar. İSYM'in ortaya çıkışı ve altyapısı. İSYM kavramı, 1990'ların başlarında Michael Hammer ve James Champy tarafından ortaya atılmıştır. Bu dönemde, işletmelerin sadece küçük iyileştirmelerle değil, tamamen yeni bir bakış açısıyla iş süreçlerini ele almaları gerektiği vurgulanmıştır. İSYM'in altyapısı, mevcut süreçlerin analizi, hedef süreçlerin belirlenmesi, yeniden tasarım, uygulama ve sürekli izleme ve iyileştirme adımlarını içerir. İSYM'in işletmeler için önemi. Rekabet avantajı sağlama, İSYM, işletmelere rekabet avantajı sağlar. Daha verimli ve esnek süreçler sayesinde, işletmeler pazar koşullarına daha hızlı uyum sağlayabilir ve rakiplerinden öne geçebilir. Müşteri memnuniyetini artırma, yeniden yapılandırılan süreçler, müşteri memnuniyetini artırır. Müşteri odaklı süreçler sayesinde, müşterilerin ihtiyaçlarına daha hızlı ve etkili bir şekilde yanıt verilir. 4. İSYM'in uygulanması ve sonuçları. Uygulanması, İSYM uygulanırken, işletmelerin mevcut süreçlerini detaylı bir şekilde analiz etmeleri ve daha sonra bu süreçleri müşteri odaklı ve verimli hale getirmek için yeniden tasarlamaları gerekir. Sonuçları, İSYM uygulayan işletmeler, daha hızlı, daha verimli ve daha esnek hale gelirler. Bu da maliyetlerin azalmasına, müşteri memnuniyetinin artmasına ve rekabet gücünün artmasına yol açar. Diğer önemli kavramlarla ilişkisi. Kalite yönetimi, İSYM, kalite yönetimi ile sıkı bir şekilde ilişkilidir. İyi tasarlanmış süreçler, kalite standartlarının karşılanmasına ve ürün veya hizmet kalitesinin artırılmasına katkı sağlar. Stratejik yönetim, İSYM, işletmelerin stratejik hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olur. Yeniden yapılanan süreçler, işletmenin stratejik hedeflerini destekleyecek şekilde tasarlanır. Sonuç: İş süreç yeniden mühendisliği, işletmelerin rekabet gücünü artırmak ve müşteri odaklı bir yapı oluşturmak için önemli bir araçtır. İSYM'in uygulanması, işletmelerin daha verimli, etkili ve rekabetçi hale gelmelerine olanak tanır.
Bu nedenle, işletmelerin stratejik bir yaklaşımla İSİM'a yönelmeleri ve sürekli olarak süreçlerini iyileştirmeleri önemlidir.